Merhabalar, bugün Duman'ın tuvaletini temizleyeceğiz. Kısaca bir Duman'dan bahsetmek istiyorum. Duman British Shorthair erkek bir kedi. Şu an sekiz aylık, yaklaşık beş aydır da bizimle, üç aylıkken sahiplenmiştik. Bizim kendi tuvaletimizde koyduk tuvaletini. Duman'ın tuvaleti de burada. İçine gelip size göstermek istiyorum. Biraz kumu eksildi. Şöyle gösterirsem. Kumu eksildiği için aslında yeni sipariş vermiştim. Teslim edilmedi. Bu daha bugün geldi. O yüzden kumunu değiştireceğiz. Yani bayağı eksik kum. Normalde bu kadar eksiltmiyorum ama kargolarda bir sorun oldu herhalde. O yüzden kargo gecikti. Kumumuz bayağı eksildi. Şöyle göstereyim size. Yapmış zaten. Bunları güzelce temizleyeceğiz. Aşama aşama beraber yapacağız bu işlemleri. Sipariş verdiğim kedi kumunu da şöyle göstereyim size. Les marka yirmi litre bentonit topaklanan kedi kumu. Yani bugün geldi, bu yaklaşık bana bir ay gidiyor. on beş günde bir on litre on litre kullanıyorum. Doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum bilmiyorum ama ben bu şekilde kullanıyorum. Çünkü kedi kumu ne kadar fazla olursa içinde o kadar az koku çıkıyor. Ayrıca size şunu da göstermek istiyorum. Bu da Active Clean diye bir markanın kokuya son koku kumu giderici diye bir şey, bir markası. Bu da içine üç dört kaşık şeklinde atıyorum. Şöyle göstereyim. Siyah, siyah böyle siyah parçacıklar var. Bu da kokuyu aldığını iddia ediyor. Şöyle ben farkını anlayamadım çünkü Duman'ı ilk aldığım anda bunu sipariş vermiştim. Bu ikinci paketim. Yani bu olmadan kullanmadığım için Duman'ın tuvaletinde herhangi bir koku yapmıyor. Bundan kaynaklı mı, kumdan kaynaklı mı, bu işe yarıyor mu bilmiyorum. O yüzden hani tavsiye edebileceğim bir ürün değil. Çünkü bu olmadan hiç kullanmadım. Böyle yavaştan başlayalım. Öncelikle bu şeyleri yapıştığı için sıyırmam gerekiyor ki mümkünse kazıma usulü yapıyorum. Şöyle tekrar göstereyim size. Bunun hepsini bir poşete koyacağım. Bu poşeti direkt çöpe atacağım. Şöyle bir poşet kalsın bunlar. Kum az olduğu için ve bu şekilde yapışmış. Yani idrardır, dışkıdır. Şöyle bir yapışma, bunu da temizlememiz gerekiyor. O yüzden biraz daha kazıyacağım.
Şöyle kalanları da poşete aktaracağım ki herhangi bir lavaboyu tıkamasın. Bütün kirli kumları, pislikleri yaptık. Şöyle kaldı. Bunu şimdi yıkayacağız bir güzel. Gel Duman babacığım şöyle. Gel aşkım. Heh, aferin sana. Bunu kaldıralım. Ben Duman'ın tuvaleti için bir sünger ayarladım kendime. Sabit bununla yıkıyorum. Bunu da kaldırıyorum. Başka hiçbir yerde kullanmıyorum. Sadece bunun içinin yıkanmasında kullanıyorum. Dediğim gibi bu işlemi iki haftada bir yapıyorum. İki haftada bir doldurup yaklaşık bir sekiz litre kumla doldurup on beş gün boyunca temizliyorum her gün. En sonunda komple bütün pis kumları atıyorum. Sıfır koku. Evde hiç koku oluşmuyor. Deterjan kullanmıyorum özellikle çok rahatsız olmasın diye. Deterjansız bir şekilde süngerle, düz suyla yıkayıp daha sonra havluyla veya işte temiz bir bez yardımıyla kuruluyorum ve kumu aktarıyorum içine. Biraz suyu aksın. Sonra bir bez yardımıyla sileceğiz ve kumu aktaracağız. Biraz suyun akmasını bekliyoruz.
A few moments later.
Biraz suyu aktıktan sonra sadece bu tuvalet için kullandığım kurulama bezi. Bunu da yine aynı şekilde sadece bunun için kullanıyorum. Duman. İçini iyice kurulamamız lazım ki kum ıslak kalmasın. Bu şekilde tertemiz oluyor arkadaşlar. Herhangi bir deterjan kullanmadım, bir şey yapmadım. Sadece normal süngerle yıkadım ve kuruladım. Aynı şekilde küreği de sürekli pisleniyor. Bunu da fırçasıyla küreğini yıkadım. Şimdi kedi kumumuzu koyalım.
Duman sabırsızlanıyor. Duman bekle, bir hazırlayayım, ondan sonra girersin oğlum. Şöyle göstereyim. Tahmin yarısını koydum. Duman bekle, birazdan girersin babacığım. Bekle. Çok diyecek olanlar olabilir. Veya bu kadar kum koyulmaz diyenler de olabilir. Ama koku yapmaması açısından benim bu şekilde uyguluyorum. Yani on beş yirmi günde bir ortama komple değişim yapıyorum. Zaten gördüğünüz azalıyor. Kedi şöyle şu şeyimizden de koyalım. Active Clean. Duman dur oğlum. Dur hemen değil. Sabırsızlanıyorsun biliyorum. Bekle. Sabırsız çocuk. Kullanacaksın evet, temiz tuvalet. Yaklaşık bir avuç kadar böyle Active Clean'den atıp karıştırıyorum iyice. Normalde iki üç kaşık yeterli oluyor diyorlar. Ama ben şöyle karıştırıp, yani dediğim gibi bunun faydalı olup olmadığı konusunda emin değilim. Çünkü bunu her zaman kullandım. Yani kullanmadığım bir zaman olmadı. Belki biraz daha koyabiliriz. Az bir şey daha ilave edelim. Kumumuzu da şöyle gö-, kumumuzu şöyle yakından göstereyim size. Bu şekilde bir kum. Şimdi kapağımızı kapatalım. Şöyle temiz haline. Gayet temiz ve başarılı bir kum değiştirme işlemi oldu. Aynı şekilde bunları kalan fazla buraya çırptım. Arkadaşlar bu da kedi paspası diye geçiyor internette. Bunu da koyarım linkini. elli altmış lira civarında bir şey olması lazım. Ee, ben o civarda almıştım. Bu da tuvaletten çıktığı zaman patilerinde kalan kumu içine dolmasını sağlıyor ve bayağı da başarılı. Yani banyo herhangi bir şekilde kum dolmuyor. Bunu da buraya koyuyoruz. Bir bakalım Duman. Ve Duman hemen kullanmaya hazır.
Bunu da görmüş olduk. Duman her zaman ilk temizlediğinde hemen kullanmayı tercih ediyor. Evet, çişini yapıyor şu anda herhalde.
A few moments later.
Evet, şu an tuvaletteki kumun fazla olması Duman'ı da rahat bir şekilde gömmesine, kumunu atmasına sebep oluyor. Gördüğünüz gibi bak şu an mesela fazla ayağındaki kumların hepsi paspasa birikti. Şu an çok temiz bir şekilde kullandı. Videomuz bu şekilde arkadaşlar. Beğenip abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.